Yıllardır bir özlemdi, yanıp durdu bağrımda.
Bizden bize de şimdi Türk-Yunan Dostluk Gecesi var sırada. Burada sanatçı Melisa Hatsiz'le birlikteyiz. Melisa Hatsiz yeni çıkacak klibiyle ilgili bilgiler veriyor bize.
Gördüm karşımda mavi mavi mavi, gözleri boncuk mavi. Bir gördüm aşık oldum.
Sevgili izleyenlerimiz, Eurostar olarak Türk-Yunan dostluğunun bir gecesindeyiz. Yanımızda çok değerli bir sanatçımız var. Melisa Hatsiz yanımızda. Ee, yıllardır gerçekten sektörün içinde önemli işler yapıyor. Bugün de konuk aldık. Geçtiğimiz yılda almıştık kendisini. Evet, bunu tekrarlamış oluyoruz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Melisa Hanım, nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim.
Çalışmalarınız yoğun bir şekilde.
Sağ olun. İyi. Evet, evet.
Müzik sizin bir yaşam şekliniz aslında baktığımız anda.
Evet, aynen öyle. Ee, şimdi Cengiz Kurtoğlu'nun sayesinde Allah razı olsun Tamer Özkan Bey'le tanıştım. Ee, yeni çalışmalar yapıyorum. Ee, Salı günü de Türkiye'ye uçacağım Allah'ın izniyle. Yeni klip çalışmama başlayacağım.
Evet.
İnşallah bu sefer artık biraz birkaç basamak çıkmak istiyorum.
Evet. Daha önceki çıkan single'lardan bahsedelim. Şimdi seyircilerimiz de mutlaka görüyordur. Ee, nasıl, hangi duygularla, kimler destek oldu sana, aranjörü kimdi, bestecisi?
Ee, şöyle söyleyelim, Vural Şahin abinin e, bir bestesini okudum. Bir Sevda Yaşayalım diye. Ee, kimse destek olmadı. Tek başıma yaptım her şeyi.
Evet, içinizden geldi.
Tek başıma her çalıştım, çabaladım.
Evet, kolay olmuyor değil mi? Yani gerçekten bu konuda e, hani buradan seslenmek lazım.
Hayır, hayır, hiç de kolay olmuyor.
İş dünyasında iş yapan insanlara bir şekilde sanatçılık da böyle yürüyor.
Aynen, aynen, aynen.
Kliplerin çekmesi falan. Avrupa'da yaşıyorsunuz ama e, İstanbul'da çekiyorsunuz. İstanbul'u seviyorsunuz herhalde.
E, herhalde canım, tabii ki yani Türkçemiz var. Ee, bir de Türkiye güzel bir yer, güzel bir ülke. Almanya'da öyle güzel video çekilecek ülke de yok. Yani bilmiyorum, daha da daha rahat oluyor orası.
Evet.
Onun için seviyorum. Güzel değerli dostlarımız var. Biliyorsunuz Coşkun Sabah'tan başladık.
Evet. Evet.
Cengiz Kurtoğlu'na geçtik. Yani Allah razı olsun onlardan. Çok da güzel karşıladılar. O yüzden yani heyecanla Türkiye'ye gidiyorum işte.
Gayet güzel. Evet. Yeni klibinizden, yeni parçanın, yeni single'ınızdan biraz bahsedelim seyircilerimize.
Ee, yeni klibim e, Ahmet Selçuk İlhan Bey'den. Çok güzel bir şarkı. Pop tarzında.
Ondan mı aldınız beste?
Evet, evet kendisinden aldım.
Güzel, çok değerli bir sanatçımız. Hakikaten e, yaptığı besteler gerçekten dilleri destan yıllardır.
Çok da iyi bir insan.
Evet, buradan evet.
Yeni tanıştım. Çok e, mütevazı, çok sempati yani gerçekten.
Sizin hedefler, projeler anlamında var mı bir gelecekte konserler, bazı şeyleri düşün, düşünüyor musunuz?
İnşallah. Allah'ın izniyle tabii düşünüyorum.
Evet.
Şu klibin bir hayırlısıyla çıksın bakalım ne olacak, nasıl bir şey olacak.
Türk-Yunan dostluğu aslında biz gerçekten Türklerle hep e, Yunanlarla Türkler arasında hep bir dostluk oluştu bugüne kadar. Bununla ilgili bugünkü geceden bahseder misiniz?
Ee, valla bilmiyorum, ben burada çalışıyorum.
Evet.
Çok güzel yani, ortam güzel. Türktü, Yunan'dı. Her türlü insan geliyor. Yani hepsi de güzel insanlar.
Evet. Sıcak, samimi bir ortam galiba.
Aynen, aynen. Çok güzel. Yani Alman arkadaşlarımız da var. Yani hepsi geldiler, karşıdalar. Yani çok güzel.
Gayet gayet güzel. Ee, buradan son olarak sevenlerinize, Eurostar izleyenlerine söylemek istediğiniz bir şeyler var mı? Yeni klibiniz çıkacak, onu da İstanbul'da çekeceksiniz. E, neler söyleyeceksiniz?
Ne söyleyeyim? İlk önce e, Tamer Özkan abime çok teşekkür ederim benimle ilgilendiği için. Şimdi kendisi beni bekliyor Türkiye'de. Bütün yani sevenlere, sevmeyenlere hepsine selam yolluyorum. İnşallah destekleriyle e, bir yerlere gelmek isterim.
Ama şunu da söylemem, belirtmem gerek. Özellikle Ramazan ayında seven sevmeyen dediğiniz, mesela örnek veriyorum. Küskünlükler bitsin. Dünya barış dolu olsun bence.
Aynen, aynen. Ya muhakkak tabii ki, tabii ki ben de onu istiyorum.
İnşallah Ramazan. Evet.
Ben herkesi severim, kimseyle.
Barış dolu bir dünya diliyoruz.
Aynen, barış dolu bir dünya diyoruz.
Başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Önümüzdeki zamanlarda görüşmek üzere.
İnşallah.
Renkli Türk-Yunan gecesinde Yunan sanatçılar da sahne aldı.
Και σε παίρνω αγκαλιά μου μεθυσμένη. Σε αγάπησα στο μέγιστο βαθμό.